Herkese selamlar. Bugün inşaat mühendisliği okumayı konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü okuduğunuzda nasıl bir kariyer imkanı sizi bekliyor olabilir? Biraz bunları soru cevaplar üzerinden ilerletiyor olacağız. Şimdi ilk soru neden bu bölüm? Yani neden inşaat mühendisliği bölümü? Arkadaşlar bugün baktığımız zaman inşaat mühendisliği özellikle teknolojinin her sektörü ve iş dünyasının aslında genelini etkilediği bu dönemde en çok kendisini güncelleyebilen ve güncelleme potansiyeli olan bölümlerden bir tanesi. Ve bunun akabinde aslında evet bu imkan var ama biraz da dezavantajı şu aslında bu noktada. Bu bölümü tercih eden arkadaşların eğer kendilerini teknolojiyle entegre işler yapmak istiyorlarsa çok hızlı bir şekilde, dinamik bir şekilde geliştirmeleri gerekiyor. Özellikle biraz daha böyle entegrasyon konusunda. Şunu demek istiyorum. Mesela yapay zeka evet çok konuşulan bir konu. Ama bunun inşaat mühendisliğiyle ilgisini bir araya getirebilmek ve bu konular üzerine düşünmek size üniversitenin vereceği bir şey değil. Yani genellikle ders programlarında işte büyük veriyi inşaat mühendisliğiyle birleştirmek ya da işte yapay zekayı inşaat mühendisliğiyle birleştirmek üniversitelerin genelde merkeze aldığı bir konu değil. Dolayısıyla inşaat mühendisliğini tercih edecek arkadaşların eğer böyle fark yaratan bir kariyer amaçları varsa, biraz daha olaya idealist bakıyorlarsa bunu kendi motivasyonlarıyla yapması gerekiyor. Ve bu herkeste olan bir şey genellikle değildir. Eğer sizde böyleyse bence mutlaka tabii inşaat mühendisliği tarafında bir isteğiniz varsa tercih edin. Ama diyorsanız ki yok ben biraz daha sabit bir iş istiyorum. Böyle ne yaptığım vesaire belli olsun ve çok fazla benim iş yapma üzerine, iş geliştirme üzerine kafa yormam gibi bir şey olmasın. O zaman inşaat mühendisliği çok da uygun olmayabilir. Çünkü arkadaşlar atanma konusunda ya da işte bir yerlere gelme konusunda, özel sektörde yer bulma konusunda inşaat mühendisliğinin arz talep dengesi giderek şaşıyor. Yani talep biraz daha aslında bu konuda maalesef sıkıntılı. Gereğinden fazla. Ama işte şuna geliyor olay. Bu konularda çalışan arkadaşların büyük çoğunluğu geleneksel inşaat mühendisliği yapıyor. Yani ben işte 3 boyutlu yazıcıyı burayla birleştireyim diyen ve bu konuda bir şeyler üreten insanlar çok çok az. Dolayısıyla burada ikiye ayırmak gerekiyor doğru yanlış tercih mevzusunu. Eğer istekliyseniz ve bu konuda teknoloji kullanacaksanız doğru, ama sabit bir iş yapmak istiyorum ve bu konuda işte inşaat mühendisliği beni ortalama bir işe getirsin diyorsanız o zaman rekabet çok sıkı, biraz daha başka bölümlere kaymak düşünülebilir. Ama tabii yine şunu da şart düşmek gerekiyor. Yani sabit bir iş istiyorsunuz diye sadece inşaat mühendisliğinden komple vazgeçmek doğru olmayabilir. Yani gerçekten bu alana ilginiz vardır, tutkunuz vardır. Ama öte yandan yenilikçi biri değilsinizdir. Tabii ki o zaman da tercih edilebilir. Ama ben biraz daha herkesin nötr sayarak bunu söylüyorum.
Peki neden bu üniversite? Şimdi arkadaşlar burada tabii karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor aslında. Birincisi halihazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve şehirde kalmak için tercih edebilirsiniz. Puanınız belki biraz daha yüksek olsa da ya da başka bir şehirde yaşayıp burayı tercih edebilirsiniz. Puanınız en çok buraya yatkın olduğu için. Bence ikisi için de iyi bir üniversite tercihi, iyi bir üniversite ve bölüm kombinasyonu bu durum. Ve yine bu başarı sıralamasının ölçeğine söylüyorum bunu. Bence size ihtiyaç duyduğunuz o kaliteyi, o vizyonu ve misyonu sağlayacaktır diye düşünüyorum. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence artı olarak akademik kadroyu burada ön plana çıkartabiliriz. Yani size ihtiyaç duyduğunuz o %50-60'lık dilimi sağlayacaktır altyapı anlamında. Kaldı ki zaten arkadaşlar artık üniversite ve iş dünyası arasında o bağlantı giderek daha da kopuyor. Bu durumda zaten üniversitenin size verebileceği en fazla %70 olabilir. Hani en en iyi yerde. Bu da bu okulda 50 ile 70 arası değişiyor bence. 50-70 arası değişiyor deme sebebim de şu. Her hoca, her akademisyen aynı seviyede olmuyor. Aynı istekte olmayabiliyor. Dolayısıyla bu biraz değişebiliyor duruma göre ama genel olarak bence size iyi bir katkı sağlayacaktır. Eksi olarak benim bildiğim bir eksisi bu konuda yok. Eğer sizlerin deneyimlediği, gördüğü, duyduğu eksiler varsa bunları bize yorum kısmından iletebilirsiniz. Böylece biz de bu konuda bir bilgi sahibi olmuş oluruz. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Ya burada tabii ki size arkadaşlar sunulan, gördüğünüz, işte araştırdığınız kadarıyla bildiğiniz geleneksel kariyer imkanları var. Yani nedir bu? İşte inşaat firmalarında çalışabilirsiniz, işte yapı yerlerinde çalışabilirsiniz. Belki işte inşaatta malzeme üreten yerlerde çalışabilirsiniz, çeşitli yerlerde vesaire. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Ama ben biraz daha olaya farklı bakmak istiyorum. Şöyle ki, arkadaşlar şu anda teknoloji üreten şirketler mesela geleceğin dünyasında bu işi yapan firmalar olabilir. Bunu müteahhit perspektifiyle söylemiyorum. Bir zemin hazırlayıcı olarak söylüyorum. Mesela bugün Microsoft HoloLens'i inşa ediyor. Yapıyor, geliştiriyor daha doğrusu. HoloLens'in sektörel kullanımlarını belirleyecek olan kişiler birkaç yıl içerisinde o sektörün uzmanları olacak. Yani evet, HoloLens'i belki bir yazılım mühendisi geliştiriyor, bir işte AR, VR mühendisi vesaire çalışıyor bunun için. Ama bunun inşaat tarafında en iyi çözümü sağlaması için arkadaşlar bir mimara, bir inşaat mühendisine, bir belki şehir tasarımcısına ihtiyaç var. Dolayısıyla sizler eğer mesela AR, VR tarafında ilgiliyseniz buralarda yer alabilirsiniz. Peki şunu diyeceksiniz, hocam böyle olacak da bunu nasıl yapabiliriz? Yani ben inşaat mühendisliği okuyorum şu üniversitede, kendimi nasıl bu tarafta fark yarattıracağım? İşte burada az önceki dediğim kısım devreye giriyor. Yani üniversite %50'yi, %60'ı, 70'i verir ama işte bu %30'a giriyor arkadaşlar. Üniversite size yapay zekayı nasıl birleştirirsin ve bunu sosyal medyada nasıl insanlara pazarlayabilirsin, bunu size söylemezler. Çünkü zaten oradaki akademisyenlerin uzmanlık alanı bu değildir. Onlar geleneksel konularda uzmanlardır. Bunlar bu jenerasyonun içindeki bireyler olarak sizlerin fark yaratabileceği unsur.
İşte bu yüzden sürekli içeriklerimizde söylüyoruz. Yani dijital tabanlı işler yapmamız gerekiyor. Dijitalde var olmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz inşaat mühendisliği okurken ya da bitirdiğinizde geleneksel kariyer konularında inşaat mühendisliği ile ilgili akla gelen ilk isim olma şansınız yok arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Çünkü zaten bu işi yapan on binlerce insan var. Bu işin profesörleri, doçentleri var. Siz o insanların çalıştığı alanlarda onların seviyesine gelmeniz için belki 35-40 sene çalışmanız gerekiyor. Bu dönemde buna gerek yok ki. Nasıl gerek yok? Mesela siz HoloLens'in nasıl inşaat tarafında iyileştirme yapması gerektiğini kaydeden, anlatan bir podcast kaydedin. Bu böyle bir podcast yayınlayın. Zaten birkaç bölüm sonra insanların ilgi gösterdiği, talep gösterdiği biri haline geleceksiniz. Ya da mesela sanayide inşaat mühendisliğinin geleceğinin nasıl olacağını tartışın. Bir inşaat mühendisiyle gelecek tabanlı olarak birkaç bölüm sonra inşaat mühendisliği kulüplerinden talep geldiğini göreceksiniz mesela. En basit haliyle bunu söylüyorum. Sonraki aşamada kitleniz genişlerse inşaat şirketlerinin sizi konuşmacı olarak çağırdığını göreceksiniz. Daha belki üniversite 3. sınıfta okurken bunu söylüyorum. Niye? Çünkü artık arkadaşlar hangi üniversitede okuduğun, kaçıncı sınıfta olduğun, not ortalamanın kaç olduğu inanın hiç önemli değil. Bugün LinkedIn'de 4000 takipçinin olması, sektörel olarak söylüyorum bunu, 4 ortalamadan daha değerli arkadaşlar. Çünkü 4 ortalama senin o konuda bilgini, birikimini öğretmenlere, oradaki akademisyenlere pazarlayabildiğini gösterir. Ama 4000 takipçi senin bilgini, birikimini 4000 kişiye pazarlayabildiğini gösteriyor ki o 4000 kişiden sana illaki birileri para kazandıracaktır. Abone olurlar, reklam verirler, sponsorluk yaparlar, eğitimine gelirler, danışmanlık alırlar. İllaki bir şey olur yani o 4000 kişi içinde. Dolayısıyla burada önceliğimizi belirlememiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Yani evet, ben fark yaratmak istiyorum. Gelecek odaklı konularla inşaat mühendisliğini birleştireceğim. Ama bunu nasıl öğrenebilirim? İşte arkadaşlar bunun için üniversite hayatınız boyunca zorunlu stajların haricinde gönüllü çalışmalar yapmanız gerekiyor. Zorunlu stajlar evet bildiğim kadarıyla var bu okulda da ve size belli bir süre boyunca bilgi birikim sağlıyor. Ama arkadaşlar zorunlu stajlar size en fazla yaşıtlarınız arasında, o akranlarınız arasında aynı kefeye getirir. Ama sizi çok çok üste getirmez. Bu noktaya gelmek için de gerek Türkiye'deki diğer inşaat mühendisliği mezunlarıyla gerek dünyadaki diğer inşaat mühendisliği mezunlarıyla aynı seviyeye gelmek için ve onları geçmek için arkadaşlar inşaat alanının dışındaki alanlarda da çalışmanız, görev almanız gerekiyor. Nedir bu? Mesela bir STK'da çalışmak. Mesela bir sosyal girişimcilik çalışmasında yer almak. Mesela bir startupta görev almak. Finans tarafında mesela fintech üzerine, süper app üzerine mesela. Ya da bir mobil uygulamada görev almak. Ya da işte bir ajansta çalışmak. Hiç fark etmiyor ne oldu. Gönüllü de olsa olur. Yeter ki bir ekibin, bir çalışmanın, bir gayretin arkadaşlar parçası olun. Buna ihtiyacınız var. Çünkü Örnek veriyorum. Yine az önceki konudan ilerleyelim. Yapay zeka birleştirmek istiyorsunuz inşaat tarafıyla birlikte. Bunu nasıl tutacağını görmek için, bilmek için önce halihazırda influencer olmuş insanları görmeniz gerekiyor. Mesela bir influencer pazarlama ajansında çalışırsınız belli bir süre boyunca. Para almazsınız ama orada işlerin nasıl yürüdüğünü görürsünüz. Mesela bir marka nelere dikkat ediyor? Bir marka hangi tür influencerlara reklam verir? Sektörel influencerlarla genel kitleye hitap eden influencerlar arasındaki benzerlikler ve farklılıklar neler? Acaba işte sponsorluk, reklam anlaşmalarında nasıl bir bütçe ayrılıyor? Bütün bunları gördüğünüz bir yapı emin olun sizi çok fazla şekilde besleyecektir arkadaşlar. İşte bunun için bu çalışmaları yapmanız gerekiyor. Peki bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu aslında önceki birkaç sorunun devamı gibi. Eğer siz gerçekten üniversite hayatı boyunca bunlara kafa yorarsanız, işte ajanslarda çalışayım, bu konuda kendi çalışmalarımı üreteyim, bu ürettiklerimi ajanslar örneklerimi birleştireyim ve fark yaratayım diyorsanız illaki birkaç sene boyunca tabii son seneye yakın 3 ya da 4. sınıfta arkadaşlar bir takım şirketler size iş tekliflerinde bulunacaktır. Ha bu bir ajanstan olabilir, bir inşaat şirketinden olabilir, bir danışmanlık firması olabilir. Ne olduğu hiç önemli değil. Zaten bir şeyler yaparken arkadaşlar üniversite hayatınızda sonunu o kadar da düşünmeyin bence. Çünkü sonunu düşündükçe aslında yolda öğrenme deneyimini biraz köreltiyorsunuz. Ve belki karşınıza çıkabilecek alakalı alakasız bambaşka fırsatları da engelliyorsunuz kendi içinizde. Bu nedenle sadece şunu söyleyebilirim. Alan vesaire sayamıyorum bu konuda. Saymak istemiyorum çünkü sizi köreltmek istemiyorum kariyer imkanları açısından. Mezun olmaya yakın, asgari ücrete yakın bir maaşla iş hayatına başlamış olacaksınız. Ha, bulunduğum şehirde çok da fazla bana yakın yer yok vesaire hiç önemli değil. Artık pandemi dönemiyle birlikte arkadaşlar uzaktan çalışma, işte dışarıdan destek alma çok daha normalleşti. Siz yeter ki o şirkete, o yapıya bir değer üretin. Nereden yaptığınız o şirketin çok da umurunda olmayacaktır. Ofise gelin, gidin vesaire hiç önemli değil konular değil artık bunlar. Tabii bunu şöyle söylüyorum. İdari işlerde değil. Yine altını çizmek istiyorum. Kreatif işlerde. Yani idari işler hala ajansa gitmek zorunda. Hala şirkete gitmek zorundalar. 9-5 çalışmak zorundalar. Kart basmak zorundalar. Ama gerçekten şirkete değer üreten, şirketi yukarı çıkartan ve eşsiz, seçkin, biricik insanların böyle bir zorunluluğu artık çok fazla yok. Bunu yaptığınızda mezun olduktan sonra da asgari ücretin iki katına yakın bir maaşla iş hayatına girme imkanınız hayli yüksek. 1,5'la 2 katı arası diyeyim buna ortalamada. Ha şunu diyeceksiniz. Herkes bunu yapıyor mu? Hayır, herkes bunu yapmıyor. Çünkü genellikle yapılan şey bu kariyer yönetimi süreçlerini biraz daha mezun olduktan sonra yapmak oluyor. Ya da son senenin sonlarına doğru oluyor. Bu sebeple maalesef başlangıç arkadaşlar asgari ücret seviyesinde oluyor. Böylece ne oluyor? Hem asgari ücretin belki 1,5 katını almak varken kendi maaşını alıyorsunuz, asgari ücret alıyorsunuz. Arada bir maaş kaybı var. Ve bence daha da aslında sıkıntılı olan arkadaşlar kendini tanıma, neyi sevdiğini, neyi merak ettiğini öğrenme sürecinizde geciktirmiş oluyorsunuz.
Yani bir başkası belki 22-23 yaşında ne hissettiğini bilir hale gelirken siz belki bu süreci 26, 27, 28 yaşına kadar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok ciddi bir yıpranma payı demek aslında. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer değinmediğimiz, unuttuğumuz vesaire kısımlar varsa yine onları da bize yorum olarak iletebilirsiniz. Onları da bu şekilde yanıtlamak isteriz. Bunun haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.